yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş,
Öğretmenim ben göremiyorum.
biraz daha, biraz daha yaklaşsan. yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş. altmış beşte bitiyor. Sonra aş- aşağıya bakalım. İkinci de aşağıdaki ritmi. Sen burayı bitir, tamam mı? Hem çok az kalmış.
Elif bak pazartesi gününü bitirdim. Bunları pazartesi yapacakmışız. Yarın bunu yapacağım. Salıyı bitireceğim. Ee, şey pazar günü de çarşambayı bitireceğim.
Biliyorum.
Pazartesi günü perşembeyi bitireceğim.
Cuma, cuma.